Herkese selam ya. Spekes Talk'ı bugün kombinimi değiştireceğim. Artık bıktım bu siyah kombinden. O yüzden kombinimi değiştireceğim. O zaman uzatmadan videomuza geçelim. Evet. Yüzü en son bakacağım. Şuraları es geçiyor. Saç aynı kalacak. Üstüm yeni aldım şunu. Şunu giyeceğim. Alt bu bence çok yakışacağını düşünüyorum. Bu olsun. Şapka şu olsun. Kulaklık bu olsun. Eldiven bu olsun. Çok hızlı karar veriyorum. Terlik ayakkabı bu olsun. Gözlük bu olsun. Buradan ne seçeyim? Bu bence güzel. Bu da olsun. Şimdi yüz ne seçsem? Yüz. Bu da güzel. Bence kombinim güzel oldu. Artık yeni kombinim budur. Senin yerine. Sizce nasıl oldu? Yorumlara yazın. Evet, yeni kombinim hayırlı olsun. Sizce nasıl? Ben çok beğendim ya. Neyse. Bay bay. Bye.